Next Level'dan herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Division videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Polis Akademisi'ndeki glitch ile ilgili sizlere bir video hazırladım. Ee, buradaki Polis Akademisi'ndeki glitch aslında bayağı uzun bir zamandan beri vardı. YouTube'da videoları vardı. Türkçe videosu var mıydı bilmiyorum ama ben hazırlayayım dedim. Bir de bu son güncellemeden sonra filan bu glitchlerin birçoğunu kapattılar. İnsanlar Polis Akademisi glitch'inin de kapandığını zannediyordu. Ama Polis Akademisi glitch'i hala aktif bir şekilde kullanılabiliyor. Bununla ilgili e, Ubisoft herhangi bir e, önlem almadı diyebiliriz. Hemen böyle hızlı bir şekilde şu glitch'ten bahsetmek istiyorum sizlere. Bu glitch'e tek başınıza da girebilirsiniz. Takım arkadaşlarınıza da girebilirsiniz arkadaşlar. Buradan hemen e, görev zorluğunu hard yapıyoruz. Ve içeri doğru ilerliyoruz.
We're picking up a signal from inside the academy.
Buradaki şeyi arkadaşlar, bu Polis Akademisi glitch'ini yapmanızın size ne faydası olacak?
Shade Tech. First wave agent signal I D, and it's still broadcasting.
Hızlı bir şekilde Phoenix kredisi kasmanızı sağlıyor ve hmm, bu mor itemler düşürüyor boss'u öldürdüğünüzde. Onun yanında sarı item de atabiliyor. High end item de atabiliyor. Daha önce attığını gördüm. Tabi e, burada aslında sarı itemler çok önemli değil de e, insanların işine bu mor itemler daha çok yarıyor. Neden mor itemler daha çok yarıyor? Bu mor itemleri kırıp craft yapabilmek için parça materyal topluyoruz. Bunun için bu glitch çok önemli. Evet. Şuraya arkadaşlar, burası biliyorsunuz ki bölümün sonu, son kısmı. Şu bu kısma bir tane mobile cover atıyoruz. Bu mobile cover'ın da şöyle atmadan göstereyim. Geniş olanını almanız gerekiyor. İsmi extension yanılmıyorsam. Evet, extension olanını takıyorsunuz skillinize. Ondan sonra olabildiğince arkadaşlar mobil cover'ı yatay bir şekilde şöyle bir şekilde atıyor. Aha, olmadı. Atıyoruz. Evet, şu şekilde atıyoruz. Ondan sonra kapıya yakın olan tarafından, ön arkası fark etmiyor. Cover alıyoruz. İçeriye şu şekilde yürüyerek geçiyoruz arkadaşlar. Cover'dayken. Ondan sonra bu, burası zaten hatırlarsınız ki görevin son kısmı. Şurada içerideki Echo'yu aktif ediyoruz.
Active Echo beacon detected.
Zaten oyun burada aptallaşıyor. Buradaki Echo'yu aktif edince görevin son kısmı başlıyor.
So I gave you a chance To work with me, and you decided you were gonna turn me in instead.
Şuradan ben <laughs> spreyi de alayım da sağlık için. Şimdi ölürüz mü ölürüz, orada rezil olmayalım. Evet, aktif ettikten sonra şuradaki
Talking to the guy with the gun.
This can't be right.
düğmeye basıyorduk yanlış hatırlamıyorsam.
The video's showing Division agents going rogue, killing each other. That's not... No. Just no. Okay, let's just focus on the job. It looks like the Shade tech used to create that Echo's been hacked.
Evet, konuşmalarla ilgili yapılacak pek fazla bir şey yok arkadaşlar.
I can't get a read on the agent's identity. If there's a security room near you, we might have a shot at IDing them, if I can upload the surveillance footage and they didn't wipe it.
Şu an piyasadaki en hızlı Phoenix kredisi kasma, materyal kasma yöntemi bu.
Downloading archive security data.
Şimdi kapıyı patlatıyorlar ve dışarıdaki adamları öldürüyoruz. Ondan sonra da boss'umuz geliyor arkadaşlar.
Look sharp. You're not alone anymore.
Download complete. Begin upload.
I'm reading first wave agents near you, but they're not responding to my hails.
Evet, inşallah kapıyı patlayacak.
I don't like it.
Evet, sanırım geliyorlar şimdi. Evet. Zaten gördüğünüz gibi çok basit ölüyorlar arkadaşlar. Aha, yanlış spreye bastım.
Confirm. Upload complete.
Şşt. Adam vuramadık. Evet. Temizledik. Bir posta daha adam geliyor. Ve de şimdi boss geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, helikopter iniyor. Ve boss'umuz geliyor. Shotgun'ları vurmak lazım. Aslında hiç etraftakini vurmayın arkadaşlar. Boss'u öldürün. Materyalinizi alın. İki tane Phoenix kredisi vardı. Ondan sonra haritayı açıp arkadaşlar şu görevin olduğu yere üçgene basıyoruz. Hard'a tıklıyoruz. Restart mission diyoruz. Bizi görevin başına atıyor hemen hızlı bir şekilde. Sonra yine oraya mobil cover'ımızı koyuyoruz. Ve görevi bu şekilde sürekli seri bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bizi ilk başa attı. Restart attı.
I'm picking up a signal from inside the academy.
Dediğim gibi dört kişi de girebilirsiniz bu göreve.
Shade Tech. First wave agent signal I D, and it's still broadcasting.
Ee, tek başınıza da girebilirsiniz. Herhangi bir sınırlaması yok. Şöyle ikinci seferde göstereyim. Mobil cover'ı olabildiğince şöyle arkadaşlar atıyoruz ve ondan sonra kapıya yakın olan tarafa cover alıp hiçbir şeye basmadan cover'da yürüyerek geliyoruz ve Echo'yu açıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit. Hızlı bir şekilde Phoenix kredisi kasıyorsunuz ve materyal topluyorsunuz. Umarım bu video sizlere yardımcı olur. Bir sonraki Division videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.